Bu bir proje. Yani bu proje öyle orada bir Kürt halkının özgürlük mücadelesi gibi lanse edilmeye çalışılmaktan çok çok uzak bir şey. Yani biz baştan itibaren Kürtlerin Suriye'de haklarının temin edilmesi, özgürlüklerine kavuşturulması hususunda ilk başta mücadeleyi, uyarıları, Esad rejimine ilk uyarıları yapan Türkiye'dir. Şu anda yapılmaya çalışılan şey Arap ve Türkmen bölgeleri tehcir edilmek suretiyle oraya PYD güçleri ikame edilmeye çalışılıyor. Şimdi bu çok tehlikeli bir şey. DAEŞ'in nasıl bir manivela olarak kullanıldığını bugün görüyoruz. Ne yazık ki bir gizli ajandası olduğunu anlıyoruz buradan.
O ajanda nedir?
O ajanda Irak petrolünün büyük bir ihtimalle Akdeniz'e taşınabileceği bir hat oluşturmak. Bunun bekçiliğinde orada PYD'ye yaptırmış olacaklar veyahut oradaki Kürtlere yaptırmış olacaklar.
Ama o zaman Amerika Birleşik Devletleri PKK'ya mı yanaşmış oluyor?
Kürtleri büyük bir biraz öyle yapmış oluyor. Yani burada şu anda yaptığı şeyi açıklamak zorunda şu anda. Yani sen ne yapıyorsun? Yani 500 bin insanı katletmiş, canice katletmiş Esad'a karşı en ufak etkili bir hamle yapmıyorsun. Beş para etmez birkaç tane DAEŞ militanını yok edeceğim diye geliyorsun, orada bombalıyorsun ve PYD'yi oraya yerleştiriyorsun. Türkmenleri bir şekilde korumak gerekecek tabii ki. Şu anda elbette ki şu anda onları korumak şu anda Türkiye devletinin, hükümetinin en önemli problemlerinden bir tanesi. Milletimizin hayrına olabilecek en iyi seçeneği, bulup çıkarmaya çalışacağız. Tabii bunun için diğer tarafların da aynı sorumluluk anlayışı içerisinde hareket etmeleri gerekiyor. Etmiyorlarsa etmelerini tavsiye ederiz. Çünkü halk hepimizi izliyor.